Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar. Her hafta olduğu gibi yine canlı yayınımızı başlattık. Evet, Erfelek'te bayram havası devam ediyor. İstanbul'dan gelen ziyaretçilerimiz Erfelek ilçemizde hareketli bir gün var bugün Erfelek'te değerli izleyenler. Bu, bu güzel görüntüleri sizlerle paylaşmak istedik. Hemen ne yapalım? Kameramızı ön tarafa alalım. Çok değerli Oktay Karasu abimizin kafesinin önünden başladık bugün. Evet, müşteriler burada kahvelerini, çaylarını içiyorlar.
Müşterilerinden tabii.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi Allah'a şükür, iyi Allah'a şükür. İstanbul'daki tüm dostlara selamlar olsun. Hayırlı bayramlar olsun.
Bizden de selam olsun hepinize.
İstanbul'a çok selam.
Aleykümselam, görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, burası bizim Oktay Çilingir abimizin kafesi. Sinop Karasu et sofrasının sahibi olan Oktay abimizin mekanından başladık yine Erfelek'te. Karasu Çay Evi'nden. Selamünaleyküm. Afiyet olsun arkadaşlar.
Abi gel beraber olsun.
Teşekkür ederim. Geleceğim. Yayın bitsin. Görüşürüz. Necmi abiye de bir hayırlı işler diyelim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler kardeşim. Nerede Necmi abi? Yok. Can Kardeşler Kasabı. Efendim. Abi uğrayacağım. Can Kardeşler Kasabı. Burası da Oktay Çilingir abimizin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler kardeşim.
Sağ olun, teşekkür ederiz Erkan Bey, nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
İyisinizdir inşallah.
Sağ ol, teşekkürler.
Herkese selam.
Bizden de selam.
Erfelek'ten, Can Kardeşler kasabından bütün Erfelek Güncel Haber ailesini takip eden takipçilerin hepsine hayırlı cumalar diliyoruz.
Hayırlı cumalar kardeşim. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Görüşürüz.
İyi günler.
Burada Oktay abimizin mekanı. Evet, Galip Çilek, Muhammed Çarıkçı. Şöyle. Selamünaleyküm. Canlı yayına geçtik yine. Hoş geldiniz. Muammer abi, lahmacun var mı? <laughs> Bahattin, ne haber? Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar. Erfelekli Süleyman Kalaycı, Nihat Yanık, Aysel Tanrıöver Keçeci, Ertan Keskin, hayırlı cumalar. Zelfi Yıldız, Taceddin Durna. E, iyi günler abi. Kenan Kurt. Erfelek Güncel canlı yayında.
İyi yayınlar, iyi yayınlar.
Sağ olun. İyi günler hepinize.
Mis gibi kebap koktu. Burnuma kebap kokusu geliyor. Kebap kokusu geldi burnuma. Oradan çeke çeke geliyorum. Selamünaleyküm. Fırat abi ne haber? Kebaplar pişiyor. Ne kadar abi kilosu? iki yüz elli lira. Geçen hafta biz yedik burada. beş kilo yedik. on numara. Bekliyoruz hemen nerede? Sebahattin Öztürk'ün lokantasının yanında. Fırat abi görüşürüz. Hayırlı işler. Sağ olun efendim. Hayırlı günler hepinize. Hayırlı günler. İyi günler. Trafik yoğun bugün. Şerafettin Öztürk. Ne haber muhtarım?
Merhaba efendim.
Fatih Erdoğmuş başkanım. Sevgiler selamlar. Evet bugün on beş Temmuz. Birlik beraberlik günü. Tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Mekanları cennet olsun. Mehmet Zana Güler Şentürk. Erfelek Güncel Haber'den canlı yayındayız. Selamünaleyküm. Kolay gelsin Zafer Bey.
Teşekkürler Erkan Bey.
Almanya'dan Nihattin Özcan'a ne söylemek istersin?
Yeni tıraş oluyor.
Yeğeni mi? Hadi bakalım. Kolay gelsin. Görüşürüz. Galip Çelikoğlu, Birol Varlı, Dursun Çaylı. Arkadaşlar videomuzu da paylaşın izlerken. Boncuk Kasap var. Burada bak. Burada bir ızgara yapıyorlar.
Eyvallah kardeşim, teşekkür.
Burada burada bir ızgara yapıyorlar. Muhteşem. Yok böyle bir şey. Var mı pirzola?
Var abi, ne değil.
Her şey.
Her şey buyurun.
Köfte, kuzu.
Buyurun abi, çekebilirsin içeride bir bak.
Bakalım abi o zaman bir görüntü alalım. Tezgah maşallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Erkan, hoş geldin.
Hayırlı günler Sedat abi.
Sağ olasın Erkan'ım.
Şimdi değerli izleyenler, şelaleye gelirken canınız ızgara mı yapmak istedi? Bakın burada çeşit çeşit her şey var. Nasıl büyük şehirlerde e, büyük et şarküterleri var ya, burası da aynı. Kuzu var, bonfila var, ne isterseniz var.
Antrikot, tavuk çeşitlerimiz, her şeyimiz taze. Arabamız da daha yeni geliyor. Her gün geliyor.
Sucuk da on numara.
Sucuk mükemmel. Bu yaptığımız daha bir mükemmel oldu. Köftemiz yine aynı. Günlük taze.
Çok güzel.
Şuraya da.
Etler de şekil görünüyor <laughs> Boncuk amca. Maşallah. Kuzu kalem var değil mi?
Var.
Var abi var.
Var. Hazır burada var.
Sıkıntı yok. İsteyene veriyoruz diyorsun.
Aynen.
Kuzu külbastı, kuzu şiş.
Sedat abi kolay gelsin.
Sağ ol Erkan'ım, teşekkür ederim.
Boncuk amca bir ara bir de bir şiş yaparsın yeriz.
Aynen abi, hiç sıkıntı yok bu abi.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Adem Şenoğlu, Cemal Soylu merhabalar. Güncel Haber merhabalar efendim, nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı günler hepinize. Nasılsın teyzeciğim, iyi misin?
İyiyim Allah.
Nereden izliyorsun bizi?
Fransa.
Fransa'da bulunan bütün Sinoplulara selamlar, sevgiler.
Çocuklarıma da çok selam.
Oradalar mı şu an, Fransa'dalar mı?
Yarısı burada, yarısı orada.
Bir kısmı.
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz efendim?
Ben İstanbul'dan misafirliğe geldim.
Hoş geldiniz.
İşte dolaşıyoruz.
Nasıl buldunuz Sinop'u?
Sinop'u zaten çok seviyoruz. <laughs> Memleketimiz.
Bu sene iyi miydi sizce?
İyi. Her zaman, her zaman güzel hasret kaldığımız için.
Anlıyorum.
Selam gönderdin mi?
Gönderdi, Fransa'ya gönderdi.
Evet, biz Fransa'dayken bize gönderdi de yarısını görmüştük böyle. Dedik bir daha sefere.
Yüzünü görememiştim de.
Aynen.
Hepinize teşekkür ediyorum bizleri takip ettiğiniz için.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hayırlı cumalar.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun Yılmaz Arabacı. Aa, o çocuklar da gelmiş. Lan Ozan. El salla kameraya. Mehmet Fahriye Çarıkçı. Merhaba muhtarım. Sevim Yalçınkaya, Yılmaz Arabacı Almanya'ya, Hanover'e selamlar, sevgiler.
Çek yavrum, çek.
Doktor, ne haber?
Beni çekme.
Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar.
Sağ ol.
Boncuk. Canlı yayındayız.
Oo, hoş geldi. Ama Yalçın burada.
Muhtarım ne haber?
Oo, teşekkür ederim yeğenim.
Mescitdüzü Köyü muhtarımız Murat Bey. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyiyim senim, sağ ol. Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Sağ ol Murat abi. Evet Boncuk amca.
Kime selam söyleyin? Yalçın burada.
Yeni yeni mek
Para para geldi daha.
Para geldi ya.
He?
yeni mekanımız açılacak yakında.
Geleceğiz abi. Çekim için orada olacağız inşallah.
Oraya bir drone çekim yapacağız.
Ne demek abi? Ayıp ediyorsun. Ne zaman açılış?
İşte en kısa zamanda açacağız. Nasip olursa.
Değerli izleyenler, Erfelek Şelale yolu üzerinde e, Murat Çetin abimizin güzel bir restoranı açılacak inşallah. Oranın da çekimlerini yapacağız. Sizlerle paylaşacağız.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Efendim?
Butik otel de var.
Butik otel, evet. Zaten Erfelek'te en büyük sorun otel sıkıntısı. İnşallah Murat abi de o işi çözmüş olacak.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Abi görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Hepinize hayırlı günler.
Kolay gelsin. Beni çek.
Sağ ol abi, görüşürüz. Oo Nihat'cığım, ne haber kardeşim?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Seni bugün çok şık gördüm kardeşim.
Bugün günlerden cuma, şık olmaya gerek gösterdim kendimi.
Tamam, bravo sana. <laughs> Hadi görüşürüz Nihat'ım. Hayırlı günler. Ne haber amca? Cemil Ergün Başkanımızı izliyor şu an. İstanbul Sefaköy Sinoplar Dernek Başkanı. Cemil Ergün Başkanıma selamlar. Nuray Çetinkaya, Yiğit Mert, Habibe Özyüksel, Galip Göksu.
Baba İstanbul'a gideceğiz.
Selamünaleyküm. Ayran mı içiyorsunuz?
Ne yapalım, gel bir tane sana fazla var gel.
Uyursunuz ama bak.
Fazla var gel vereyim sana.
<laughs> Sağ ol abi, teşekkür ederim. Sağ olun. Her cuma bak çekiyorum seni, yine bu cuma buradasın.
Ulan bana bana bak.
Dur şurayı şöyle bir görüntüye alayım. Şöyle bir görüntü yapalım şöyle. Muhtarım ne haber?
İyi günler.
İyi günler muhtarım, hayırlı cumalar.
Hay- Hayırlı cumalar. Bir askerde torunum var Suriye'de. Ona selamlarımızı, herkese selam söylüyor.
Biz, bizden de selam olsun.
Hadi, yarın akşama da sünnet düğünüm var.
Hadi bakalım hayırlısı.
Buyurun, bu, buyursun herkes.
Tamam muhtarım. Merhabalar. Türk Polis Teşkilatımızın güzel insanları. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz Nuray Hanım.
Size de kolay gelsin.
Evet, polis memuru Nuray Hanım. İki senedir buradasınız değil mi?
Dört senedir.
Dört sene maşallah. Ama gidiyoruz herhalde.
Gidiyorum aynen.
Şark görevi için.
Aynen öyle.
Yolunuz açık olsun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun, size de kolay gelsin.
Sağ olun. Cemile Uzunoğlu, Gürhan Peker, Mustafa Keskin, Yakup Gürses. Sevgiler, selamlar Yakup abi. Hayırlı günler, hayırlı cumalar hepinize. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyiz.
Bizim işimiz bu. Ölene kadar devam artık.
Evet.
Ne zaman ölürsek o zaman biter bu yayın.
Olsun. Sayende bizi izliyoruz.
Allah razı olsun, sağ olun. Kolay gelsin, iyi günler.
Teşekkür ederiz. Size de iyi günler.
Evet. Ne yapıyoruz şimdi? Muhtarım ne haber? Kızılcot Köyü muhtarımız. Selamünaleyküm. Kolay gelsin hepinize. Bunlar kimin? Armut çıkmış, köy armudu.
Evet abi.
Bir tane alalım değil mi abi? Bir tadına bakalım. Ne kadar kilosu? İyi, güzel. Hangi köyden geldi? Yeniköy. Harika. Hayırlı işler, kolay gelsin. Selçuk Özkalaycı, Zeki Yıldırım, Ayhan Sarıcan, Güler Şentürk şu an üç yüz kişi izliyor bizi. Gübre almak isteyenler buradan alabilir arkadaşlar. Bu e, bizim Selman kardeşimizin ürettiği gübre. Sağ olun efendim, hayırlı cumalar. Tanıyor musun beni? Kaçın benim, bravo. Seviyorum hepinizi, iyi ki varsınız. Halk bizden yana. <laughs> Kardeşim kolay gelsin. Ramazan Öztürk, Cevdet Pekcan izliyor bizleri. Hepinize sevgiler, selamlar. Merhabalar. Ha, ha, ha. Kamerayı salla. Muhtarım ne haber?
Teşekkür ederim kardeşim. Sizler nasılsınız?
Kolay gelsin muhtarım. Salıköy'ü muhtarımız. Mustafa Başla.
Çok teşekkür ederim.
Sevgiler. Ne haber Meto?
Ali dayı. O Ali dayı. Neredeyiz yarın? Yarın neredeyiz? Aleykümselam. Yakup Bey. Kameraya. Hayırlı cumalar.
Allah aşkına işin gücün yok senin ya.
Nereye gidiyorsun? Şükrü Melektaş. Fatma Cansız. İbrahim Türk. Ne haber kız?
Yani.
Kapandın mı sen?
Evet.
Vallahi ne güzel olmuşsun maşallah.
Canlı video mu?
Canlı canlı. Hadi Kenara geçin, araba geliyor.
Evet, canlı.
Ne haber teyze? Merhaba Seçkin abi. Araba geliyor çocuklar, dikkat edin.
Ben şuradaydım ya. Ben şuradaydım.
Sağ ol kardeşim. Yılmaz Gültekin. Ne haber? Ramazan Ulu abimle geliyoruz köyün, haberin olsun. Evet arkadaşlar, yayını ben burada bitiriyorum değerli izleyenler. Ee, bizleri izleyen tüm dostlarıma sevgiler, selamlar. Videomuzu da paylaşalım değerli takipçilerimiz. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun şimdiden. Güler Şentürk Araç, sevgiler, selamlar. Cengiz Can, herkese selamlar.